Sayın Protokol, değerli misafirler, sevgili öğrencilerimiz, saygıdeğer öğrenci velilerimiz, öğrencilerimizin etkinliklerini sunacakları programı önemseyip onlara değer veren kıymetli misafirler, bu gece sizlerle birlikte olmaktan bizlerle çok, bizler de çok mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz. Gelişmişlik düzeyi ne olursa olsun her ülkede beden, zihin, sağlık özellikleri bakımından akranlarına göre yetersiz çocuklar bulunmaktadır. Bu çocuklarımız genel eğitim programlarından yararlanamadıkları, yararlansalar bile kalabalık sınıflarda gerek, gerektiği gibi eğitim alamadıkları için yeterlilikleri ve yetersizlikleri göz önüne alınarak hazırlanan eğitim programlarının uygulandığı özel eğitim okulları ve özel eğitim sınıfları açılmıştır. Hafif ve orta düzeyde öğrenme güçlüğü çeken çocuklarla ilgili olarak da İlköğretim okulları bünyesinde özel eğitim sınıfları açılmaktadır. Bu, bu çocukların teşhis, tanılama, yerleştirme ve izleme çalışmaları rehberlik araştırma merkezleri tarafından yürütülür. Özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilerin eğitimi aynı ilköğretim gibi zorunludur. İşte bu çerçevede iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılında eğitim öğretime başlayan okulumuzda Sayın Kaymakamımız Şükrü Yıldırım'ın özel gayretiyle iki tane özel eğitim sınıfı açılmıştır. Özel eğitim, çocuğu bulunduğu yerden alıp ulaşabildiği en uç noktaya ulaştırma sanatıdır. Hakikaten onlara ulaşmak, onların öğretmenliğini yapmak çok kolay değil. Sabır ister, sevgi ister, hoşgörü ister. An gelir sizin bütün sabrınızı zorlarlar. Ona bir şeyler öğretmek için sanatçı olmak, rol yapmak zorunda kalırsınız. Onlar geç ve güç öğrenirler. Onun için bu öğrencilerimizin devam ettiği sınıflarımız en fazla on öğrenciden oluşur ve iki öğretmen görev yapar. Özel eğitim sınıflarında diğer eğitim sınıflarından farklı eğitim materyallerine de ihtiyaç duyuluyor. Yeni açılan bir okuluz. Bu kısıtlı şartlar içerisinde bütün imkanları ve imkansızlıkları kullanarak ve zorlayarak özel eğitim öğrencilerinin daha iyi eğitilmelerini sağlayan öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tüm öğretmenler muhakkak ki elleri öpülesi insanlar. Ama özel eğitim öğretmenleri inanın bunun çok daha fazlasını hak ediyorlar. İlçemizde okulumuz bünyesinde iki tane özel eğitim sınıfı var. Bunların açılması kadar oturması ve düzene girmesi de son derece önemli. Bizim okulumuzda Yusuf Arık Bey'in olması bizler için ayrı bir şans oldu. Kendisi zihinsel engelliler sınıf öğretmeni.
Okulumuzu teftişe gelen ilköğretim müfettişleri yapmış olduğu planları diğer okullara da götürüyorlar. Bu derece başarılı bir öğretmen arkadaşımızla çalışmak bu sınıfların yerleşmesine ve oturmasına sebep oldu. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu öğrencilerimizin toplumsal kabulüyle ilgili olarak bir takım kurum ve kuruluşları ziyaret ettiğimizde bir yetkili öğrencilerin dış görünüş itibariyle engelliye benzemediğini söyledi. Bizim öğrencilerimiz hafif ve orta düzeyde öğrenme güçlüğü çeken çocuklar. Biraz sonra slaytlarda göreceksiniz. Down sendromu, otistik, spastik, ağır düzeyde öğrenme güçlüğü çeken çocuklar var. Belki onlar görüntü itibariyle yani engelliye benziyor denebilir. Ama bizim öğrencilerimiz dediğimiz gibi hafif ve orta düzeyde öğrenme güçlüğü çeken çocuklar. Özel eğitimde başarıyı yakalayabilmek için çocuğun alacağı eğitim konusunda ailenin de bilgilendirilmesi gerekir. Çünkü çocuğun gelişiminde istenilen davranışların kazandırılmasında en etkili çevre aile çevresidir. Bu nedenle okulumuzda her ayın ilk cuma günü öğle sonraları aile eğitim seminerleri ve toplantıları yaptık. Böylece ailelerin çocuğun durumu ile ilgili yapacakları katkılara ortam hazırlamak istedik. Çünkü aileler gerekli ve yeterli eğitim almadıkça, bilgilendirilmedikçe çocuğun başarısında istenilen düzeyi yakalamak güçleşmektedir. Bu toplantılarımızın hemen hemen hepsine Türk Anneler Derneği Develi Şubesi'nden Sevgi Yalçın Hanımefendi katıldılar ve çeşitli konularda özellikle bayan velileri bilgilendirdiler. Bu öğrencilerimizin daha iyi noktalara gelmesi için elinden gelen gayreti gösteren, bizlerin yeni bir heyecan, yeni bir ivmeyle bu çocuklarımızın eğitimine eğilmemizi sağlayan, bu öğrencilerimizin ailelerinin bildirilmesi noktasında çok özel gayretlerinden dolayı Türk Anneler Derneği Develi Şubesi'ne ve özelde kendisi de bir eğitimci olan Sevgi Yalçın Hanımefendi'ye huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yine bu toplantılarımızın çoğuna Develi Rehberlik Araştırma Merkezi ile Develi'mizdeki değişik okullarda görev yapan rehber öğretmenlerimiz de katıldılar. Develi Devlet Hastanesi'nden psikolog Ferdi Kıraç Bey toplantılarımıza iştirak etti. Katkılarından dolayı onlara da teşekkür ediyorum.
Peki bu sınıflarda çocuklarımıza neler öğretiliyor? Temel gelişim becerileri, günlük yaşamda gerekli sayısal bilgiler, günlük yaşamda gerekli okuma ve iletişim, uyum için gerekli bilgiler, kendini tanıma, toplumsal uyum becerileri gibi konular akademik bir bütünlük içerisinde verilmektedir. Yapılan bu çocuklarla, çalışmalarla çocuğun mutluluğu, kendi sınırları içerisinde mümkün olduğunca bağımsız olması, ailenin günlük yaşamına entegre olup yaşamı hem birey hem de ailesi için güzel, kolay ve yaşanılır kılmak hedeflenmektedir. Bugün sizlere fırsat verildiğinde, engeller kaldırıldığında, bu yavrularımıza destek olunduğunda bu öğrencilerimizin de neler yapabileceğini, başarabileceğini göstermek istedik. Engelli insanlarımızın var olan sorunları yalnızca kendilerinin değil, ailelerinin, çevrenin, toplumun, kısacası tüm insanlarımızın ortak sorunlarıdır. İnsanların genel anlamda engelli olmaları çeşitli faktörlere bağlı olarak ortaya çıkan bir sonuç olmakla birlikte engelliliğin önemsenmesi ve engellilerin normal bir hayat sürmeleri ancak toplumsal duyarlılığın oluşturulmasıyla mümkündür. Engellilere götürülecek hizmetlerdeki prensibimiz, engelli vatan, vatandaşlara hayırsever ve acıma duygularıyla yaklaşmak değil, kurumsal hizmetlerin korunup geliştirilmesidir. Daha açık bir şekilde ifade edecek olursak, herhangi bir şekliyle engelli olan çocukları bir şekliyle bazı aileler kullanıyor. Şöyle ki, en basit manada ellerinden tutup dilendiriyorlar. Fiziksel veya zihinsel herhangi bir engelli dilenciye yapacağınız küçük bir yardımla belki onun karnını doyurursunuz ama bu kapsamda eğitim veren kurumlara vereceğiniz destekle onlara balıkla karnını doyurmayı değil, balığı avlamasını öğreteceksiniz. Bu çocukların hayatta başarılı olmalarını, olduklarını bir düşünün. Evlenip mutlu bir yuva kurduklarını. Hem aileler için, hem toplum için, hem de bizler için bundan büyük sevap olabilir mi? Onların sevgiye, eğitime ve kabul görmeye, bizim için önemli olduklarını hissetmeye ihtiyaçları var. Acınmaya değil. Gelin hep birlikte onları sevelim, kabul edelim, bunu da davranışlarımıza yansıtalım. Belediye İş Merkezi'nde iki gündür devam eden bir kermesimiz vardı. Bununla ilgili olarak hem öğrenci velilerimiz hem de kermesimizi ziyaret eden insanlarımız bizlere çok önemli katkılarda bulundular. Ayrıca bu etkinlik programı ile ilgili olarak da bizi destekleyenler bir slide sunumu ile program başında gösterildi. Sağ olsunlar, kime gittikse bizleri boş çevirmediler.
Bize hiçbir şey vermedi dediğimiz iki kişi bize uzun uzun nasihat verdi, bilgi, birikim ve tecrübelerini aktardı. Hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bu çocukların eğitimiyle ilgili her zaman bizleri destekleyen, yüreklendiren Sayın Kaymakamımız Şükrü Yıldırım'a, Belediye Başkanımız Recep Özkan'a, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Nihat Kılıç Bey'e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü personeline, her çalışmamıza bir temsilciyle katılan Türk Anneler Derneği Develi Şubesi'ne şahsım, arkadaşlarım ve öğrencilerim adına teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin yoğun çalışmaları sonucunda hazırladıkları gösteri ve etkinlik